Bu video tamamen kurguya dayalı bir alternatif tarih senaryosudur. Gerçek olaylarla birebir örtüşme amacı taşımaz. Yorumlar, varsayımlar ve olasılıklar üzerinden şekillendirilmiştir. Amaç, düşündürmek, tartışma alanı yaratmak ve farklı bakış açıları sunmaktır. Hiçbir kişi, kurum veya inanç hedef alınmamıştır.
Merhaba eğer böyle olsaydı izleyicileri. Bugün Türkiye'nin canını sıkan, geleceğimizi ipotek altına alan çok ama çok önemli bir konuya parmak basacağız. Eğitim sistemi ve genç işsizlik. Düşünsenize, yıllarınızı veriyorsunuz, dirsek çürütüyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz, elinizde bir diploma var ama iş yok. Bu tanıdık senaryo maalesef milyonlarca gencimizin acı gerçeği. Peki Türkiye'de neden her yıl yüz binlerce genç üniversite mezunu iş bulmakta zorlanıyor? Eğitim sistemi onları gerçek hayata hazırlamak yerine adeta bir işsizlik ordusuna mı dönüştürüyor? Rakamlar ne söylüyor? Tarihsel olarak bu sorun nasıl bugüne geldi? Ve en önemlisi, eğer eğitim sistemimiz farklı olsaydı, bugün Türkiye'nin gençleri için bambaşka bir tablo ortaya çıkar mıydı? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız. Türkiye'nin genç işsizlik sorununu, eğitim sistemimizde olan derin bağını ve olası çıkış yollarını tüm detaylarıyla ele alacağız. Hazırsanız Türkiye'nin en yakıcı sorunlarından birinin perdesini aralayalım. Unutmayın, geleceğimiz gençlerde. Ama o gençlerin geleceği belirsizse hepimizin geleceği tehlikede demektir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu önemli serinin hiçbir bölümünü kaçırmayın.
Türkiye'de eğitim sistemi ve genç işsizlik arasındaki ilişkiyi anlamak için önce biraz geriye gidelim. Bu sorun dünden bugüne pat diye ortaya çıkmadı. Kökleri Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren atılan temellerde, ekonomik kalkınma modellerinde ve hatta toplumsal beklentilerde saklı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında eğitim, ülkenin kalkınması ve modernleşmesi için birincil araç olarak görüldü. Okuma yazma oranlarını artırmak, mesleki eğitime ağırlık vermek temel hedefti. Özellikle köy enstitüleri, kırsal kalkınma için büyük bir potansiyel barındırıyordu. Öğretmenler, çiftçiler, sağlıkçılar yetiştiren bu sistem bölgenin ihtiyaçlarına doğrudan cevap veriyordu. Ancak siyasi ve ideolojik tartışmalar bu değerli modelin ömrünü kısalttı. Peki, köy enstitüleri kapatılmasaydı ne olurdu? Bugün Türkiye'nin kırsal kalkınması, tarım politikaları ve nitelikli iş gücü yapısı çok daha farklı bir noktada olabilir miydi? 1980'lerden sonra uygulanan neoliberal politikalar ve küreselleşme süreci eğitim sistemimizi de derinden etkiledi. Üniversiteleşme bir yandan demokratikleşme ve fırsat eşitliği gibi algılansa da diğer yandan nitelikten ziyade niceliğe odaklanan bir büyüme modelini beraberinde getirdi.
Her köşe başına bir üniversite açma eğilimi ne yazık ki iş gücü piyasasının ihtiyaçları göz ardı edilerek yapıldı. Bu durum, diplomalı işsizler denen yeni bir kategorinin ortaya çıkışına zemin hazırladı. Videoyu burada durdurun ve düşüncenizi yorumlara yazın. Sizce üniversite sayılarının bu denli artması bir avantaj mı yoksa bir dezavantaj mı oldu? Tartışalım.
Gelelim günümüzün en can alıcı noktasına: genç işsizlik. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK verileri ne yazık ki tabloyu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Özellikle 15-24 yaş arası genç işsizlik oranları uzun yıllardır çift hanelerde seyrediyor ve Avrupa ortalamasının oldukça üzerinde. 2023 Aralık ayı itibarıyla genç işsizlik oranı %16.4 seviyesinde. Tarım dışı genç kadın işsizliği ise %25.1 gibi korkunç bir seviyede. Bu rakamlar sadece istatistik değil, her bir sayının arkasında bir umut, bir hayal, bir gelecek var. Peki neden böyle? Eğitim sistemi gençleri iş gücü piyasasının taleplerine göre mi yetiştirmiyor? Mesleki eğitimin yeterince değer görmemesi mi, yoksa üniversite mezunlarının belirli alanlara yığılması mı bu durumun temel nedeni? Esasen sorun çok katmanlı. Birincisi, eğitim sistemiyle iş gücü piyasası arasındaki uyumsuzluk. Üniversitelerimizde açılan bölümlerin çoğu, sanayinin, hizmet sektörünün veya teknolojinin güncel ihtiyaçlarıyla örtüşmüyor. Örneğin bazı mühendislik dallarında veya sosyal bilimler alanında arz fazlası varken, nitelikli teknik eleman, yazılımcı veya belirli yeni nesil mesleklerde ciddi eleman açığı var. İkincisi, mesleki ve teknik eğitimin yeterince prestijli görülmemesi. Toplumumuzda hala üniversite bitirmek bir statü göstergesi olarak algılanıyor ve meslek liselerine, teknik okullara yeterince rağbet gösterilmiyor. Oysa Almanya gibi birçok gelişmiş ülkede mesleki eğitim, iş gücü piyasasının can damarıdır. Üçüncüsü, beceri eksikliği. Sadece teorik bilgiyle donatılmış mezunlar, işverenlerin aradığı problem çözme, analitik düşünme, takım çalışması, iletişim gibi 21. yüzyıl becerilerinden yoksun kalabiliyor. Bu da gençlerin iş bulmasını zorlaştırıyor. Sizce hangi beceriler günümüz iş dünyasında en çok aranıyor ve eğitim sistemimiz bu becerileri kazandırma konusunda ne kadar başarılı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Peki bu kısır döngüden nasıl çıkacağız? Eğer böyle olsaydı kanalının ruhuna uygun olarak biraz da alternatif senaryolar üzerinde duralım. Birinci adım: eğitim sisteminde radikal değişim. Eğitim sistemimiz ezberden ve teoriden uzaklaşıp uygulamalı eğitime, eleştirel düşünmeye, problem çözmeye ve inovasyona odaklanmalı. Üniversiteler sanayiyle, iş dünyasıyla çok daha sıkı entegrasyon kurmalı. Ortak projeler, staj imkanları ve çift anadal programları yaygınlaştırılmalı. Müfredatlar hızla değişen dünya koşullarına ayak uydurabilecek şekilde esnek olmalı ve sürekli güncellenmeli.
Yapay zeka, sürdürülebilirlik, dijital dönüşüm gibi alanlar müfredatın temel taşları haline gelmeli. İkinci adım, mesleki eğitime itibar kazandırmak. Meslek liseleri ve meslek yüksekokulları cazip hale getirilmeli. Mezunlarına hızlı iş bulma ve yüksek kazanç imkanları sunulduğu gösterilmeli. Mesleki eğitime yatırım yapan işletmelere vergi teşvikleri verilebilir, bu okulların laboratuvar ve atölyeleri modern standartlara getirilebilir. Almanya'daki dual eğitim sistemi gibi okulda ve işletmede eş zamanlı eğitim modelleri yaygınlaştırılabilir. Üçüncü adım, girişimcilik ekosistemini güçlendirmek. Gençler sadece iş arayan değil, aynı zamanda iş yaratan bireyler olmaya teşvik edilmeli. Üniversitelerde girişimcilik dersleri, kuluçka merkezleri, mentorluk programları artırılmalı. Genç girişimcilere başlangıç sermayesi ve bürokratik kolaylıklar sağlanmalı. Unutmayalım ki her başarılı startup yeni istihdam kapıları demektir. Şimdi gelelim o kritik soruya. Eğer Türkiye geçmişten bugüne köy enstitüleri ruhunu devam ettirerek mesleki eğitime gereken değeri verseydi ve üniversiteleşme sürecini iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına göre planlasaydı ne olurdu? Büyük ihtimalle bugün çok daha nitelikli, alanında uzman, iş bulma kaygısı taşımayan ve ülkenin kalkınmasına doğrudan katkı sağlayan bir genç nüfusumuz olurdu. İşsizlik oranları düşer, refah seviyesi artar, beyin göçü azalır ve Türkiye'nin global rekabette eli çok daha güçlü olurdu. Hayal etmesi bile ne kadar güzel, değil mi? Bu bölümle ilgili düşüncelerinizi, önerilerinizi ve eğer böyle olsaydı senaryolarınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. En güzel yorumları sonraki bölümlerde ekrana taşıyabiliriz. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri olan genç işsizlik basit bir problemden çok daha fazlası. Geleceğimizi şekillendiren bu konuya daha fazla kişinin dikkatini çekmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bu seriyi daha geniş kitlelere ulaştırmamıza yardımcı olacak.
Sonuç olarak, Türkiye'de eğitim sistemi ve genç işsizlik arasındaki karmaşık ilişkiyi çözmek, sadece ekonomik bir zorunluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir görevdir. Gençlerimize hak ettikleri eğitimi ve istihdam olanaklarını sunamadığımız sürece, ne yazık ki potansiyelimizi tam olarak kullanamayan bir ülke olmaya devam edeceğiz. Ancak doğru adımlarla, kararlı politikalarla ve toplumsal mutabakatla bu tabloyu değiştirmemiz mümkün. Unutmayın, her bir gencimiz Türkiye'nin geleceği için paha biçilmez bir hazinedir. Onlara yatırım yapmak, geleceğe yatırım yapmaktır.
Bu önemli konuları ve Türkiye'nin diğer büyük sorunlarını konuşmaya devam edeceğiz. Eğer Böyle Olsaydı kanalına hala abone değilseniz hemen abone olun ve bildirim zilini açın ki gelecek bölümlerden anında haberdar olun. Bir sonraki videomuzda Türkiye'nin başka bir kronik sorununu, adalet ve hukuka güven konusunu tüm boyutlarıyla ele alacağız. Kaçırmayın.